Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars TikTok videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Geçen videoya 83.000 like geldi. Her zamanki gibi 75.000 like'ı yine geçtik arkadaşlar. Bu videoyu da yine atarsınız 75.000 üstü diye tahmin ediyorum, yani öyle diliyorum, inşallah atarsınız ve TikTok videolarının devamı gelmeye devam eder. Her zaman istiyorsunuz, her zaman sizler sayesinde TikTok atmaya devam ediyoruz. Bugün yine videoları Larin'den izliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım. Kendisine de teşekkürlerimi sunuyorum. Öyle gitme ne olur. Öldüremeyecekler değil mi onu? Yok. Aa, Trabzon.
Hello motherfucker.
Ne oluyor? Aa, ben bunu biliyorum. Abi bu çok güzel ya. Güzel görüntü aynen. Türkleri haritadan silebilecek ülkeler. Kimler onlar? İzlediğiniz için teşekkürler. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Şunu galiba troll için yapıyorlar ya. Hiç hoş, hiç komik değil bence. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Gerçekten çok ayıp. Cidden şu anda ol kardeşim.
Asel gülüyorsun gülüyorsun da kızım dur bir.
Aa!
Gülüyorsun ama.
Ay çok iyi.
Kardeş babanın paraları gidiyor. Ey gidi.
Ay çok tatlı Asel ya. Çok güzel gülmüş. Aa. Aa, kurtardı onu.
Müziği başlat.
Müziği başlat.
Hepsini dans ettireceğim.
Başlar oğlum. Of of of. Zaten şeyi var, öfkesi var böyle. Oo, Rosa'yı da mı kesecek? Öfkesi hala bitmedi lan. Oha. Aga. Aga. Aga 24 altın. Vay be. 800 kupa olmak üzere. Bir bo ne olacak? Eksi 8 aldı aga. Oo, 800 olmak üzereyken bayağı düşmüş. Tatildeydim. Analiz yaptım. A, dondurdu. Ama o da senin senden yani ya. O da atıcı. Oha. Bilerek vurmamıştı sana Berat. Ayıp değil mi lan? Abi Berat'ların hepsi böyle mi olur ya? Of, Shelly deşti ha. Abi bu kostüm gerçekten efsane be. Fazla iyi bir kostüm.
Sağ ol, çok iyi denk geldi. Bibi'ye bak. Bu da kafalar.
Videoda arkadaşlar video kalmadı.
Dur.
Brawl videoda arkadaşlar video kalmadı. Brawl Stars TikTok videoları 273. bölüm, yani artık bu ne demek oluyor? Video kalmamış arkadaşlar. Yani bu izleyeceğimiz TikTok videoları artık son TikTok videoları olacak. Yani artık TikTok videolarına veda.
Aga siz sevdikçe ben veda etmeyeceğim. Siz istedikçe, merak etmeyin. Nightlink. Çözünürlük güzel bu arada. Aa.
Daha çok küçük
Başka hangi karakteri yapayım?
geldi ve kaçmadı merkezi, iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları katlanıp her şey.
Sadece fark ettim.
Tabi sapıtmış
Şu anda sadece yürüyerek gol atmıyor.
ben de gidip.
Sadece atışlarıyla yürüdü. Güzeldi, güzeldi. Oo, ikinci aksesuarıyla beraber fake attı. İnanılmaz. Güzeldi o. Fıçılar Daryl'a dönüşüyor.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Lan ne yapıyorsunuz? Ne yaşandı şimdi ya? Şeli alacak mı ikisini de? Alamaz bence. Mümkün değil abi. Alabilir mi lan? Oğlum adamların 15.000 gücü var ya. Başla vurmaya. Başla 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 başla. Tam zamanlaması güzeldi. Bir şey yapamıyorlar. Of. Helal olsun Shelly. Oo, kardeşlerim arkamda. Diğerleri kaçıyor tabi. Tabi.
Brock aslında düşman Brock'u temsil ediyor arkadaşlar.
Güzeldi.
Ve bu Amber için de geçerli. Gördüğünüz gibi Amber'ın ateşi kırmızı.
Senin kafanı.
<laughs> Ne diyor? <laughs> Hiç beklemiyordum sonunu. Baba beni asla bırakma ne olur. Olur mu? Bırakmam kızım. Seni çok seviyorum. Ben de seni kızım. Aga mezarı.
İbo! İbolar!
Remix. Lan niye yarıda bitiyor? Tam yükseliyorum. Kesin onun başında biri bekliyor. Gitme oraya sakın. Oraya sakın git. Bak etrafından dolaşıyor biri var mı yok mu diye. Benim taktik. İş. Biri alacak onu. Bibi gelecek vuracak bence bak. Bibi. Uzaklaştıracak. Oha aldı lan.
Oo. Kardeşini koruyor. Dynamike.
Dynamike. Dinamike.
Ben bunu biliyorum abi. Ben bunu biliyorum.
Önümde bayan var. Kadın korkmasın, beni taciz falan sanmasın diye hızlı yürüyeyim geçeyim dedim.
Aa, ben bunu izledim geçen.
O da hızlı yürüyor. Baktım geçemeyeceğim, koşayım dedim. O da koşuyor. Şu an ikimiz de koşuyoruz. Kadını kovalıyorum. Bakalım ne olacak.
Bir Japon efsanesine göre şu anki yüzümüz önceki hayatımızda beğendiğimiz birine aitmiş. Zevkime tüküreyim.
Zaman kötü, kolla götü, haydi sen de iç
Aga, Carl kötü değil ya. Carl gerçekten çok güzel bir karakter.
bu sütü.
İçtim sütü zaman kötü, kollayamam ben bu götü.
Aa çok ayıp biliyorsun, bunu neden söylüyorsun?
Aa çok ayıp biliyorum, bunu neden söylüyorum?
Hayvan mısın, insan mısın, cennetten düşen bir melek.
Allah'ın yarattığı bir kulum.
Evet, Byron. Yeni karakter Byron.
Who is also he is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to.
Güzel karakter bu arada. Onun TikTok'unu koymuş. Vuruşu Piper gibi, ultisi Barley atışı gibi. Tamam.
Byron will throw a vial on the floor that can damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
Max halinde ultisi 2100 can veriyor. Tamam, değişik bilgiler. Byron hakkında bilgiler. Burada Byron'ı gösteriyor aynen. Vay. Aynen. Evet, Byron'a bir Dynamike yanaşıyor burada bu TikTok videosunda. Selam Byron. Selam Byron. Adım Byron. Anlaşıldı Byron. Ne alaka ya? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Tamam adamım, biraz sakin olmalısın. Yoksa kalpten gideceksin. <laughs> İkisi de yaşlı oğlum. Dalga geçmeyi kes. Ve neden kırmızısın? Önceki editten <laughs> kaldı. Sana anladım.
Müziği başlat.
Müziği başlat.
Seni dans ettireceğim.
Dans ettir bakalım. Evet, Byron editleri böyle arkadaşlar. Güzel güzel edit güzel. Güzel.
Gelsin. Ben bir dürüm ayran alabilir miyim?
Yani.
Kanka sen bir şey yiyecek misin? Kanka hiç param yok ya. Son paramı sokak hayvanlarına mama almak için harcadım.
Vay vay vay. Helal olsun.
Harbi mi lan? Oğlum helal olsun lan sana.
Helal olsun lan.
Ha, alo. Evet abi, bir dürüm bir ayran sadece.
Aa, helal olsun dedi ama hiç de ısmarlamadı ya. İşe bak ya. Ne oluyor lan orada? Oo. Oo, güzel. Oraya ışınlandı. Sonu niye böyle bitti? Niye ışınlandın kanka? Oo.
Ben şefim. Ben hazırım.
Şef.
Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ya bunu biliyorum ama ben ya.
Hadi gel bana gel beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece hep over yine ben saplan. Kimisi de dasta en güzel.
Karakter seçiliyor.
Karakter seçildi. Başla. Tabi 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 tabi. Daha iyi olabilirdi bence. Daha iyi olabilirdi. Vay! Çok şekerler lan. Antilop.
Hayırdır birader? Lan manyak.
Kuzey güneyden. Güzel güzel.
Bunu gören kardeşim. Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyor değil mi? Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be?
Ya brom geç. Aa. Yeah. Aa. Enes Batur. Farklı farklı farklı, bu sefer yükseltmedi. Bu sefer daha böyle sempatik karakterler.
Bir patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Durmak yok o mir.
Aga ne oluyor bu?
Yok bundan sonra size sigara.
Oha! Çok iyi.
Abi bu ne kadar? Ne kadar bu modem? 765.845 lira kardeşim. Ama benim 25 kuruşum var abi. Bana ne?
YBC. Güzel. Vurma lan. Vurma oğlum. <laughs> Güzel. Evet, kapatıyor.
Kapıyı aç kapıyı.
Elmaslar.
Oğlum kapıyı aç lan. Oğlum açsana kapıyı.
Asla arena çıkmayacağım. Aga. Aga be.
Babam izin vermiyor. Kendine iyi bak.
Aga be. Tamam sevgili lan. Sevgili ikisi ya. Aa o şey Rico ile Piper arasındaki muhabbet. O sırada Rico ve Piper çok sevindiler.
Baba.
Efendim Gökhan.
Baba sen bir saatte ne kadar para kazanıyorsun?
Ne bileyim oğlum. Ne yapacaksın bir saatlik paramı?
Hiç merak ettim de.
Bilmiyorum Gökhan. 20 lira falandır herhalde.
20 mi? Baba bana 10 lira borç verir misin?
Gökhan beni sinir etme, bir sürü işim var zaten. Helikopterinden tut arabana kadar tüm oyuncağın var. Neye harcayacaksın paranı?
Ya işte, benim 10 liram var da 20 liraya tamamlayıp seninle bir saat oyun oynayacaktım.
Aga.
Dedem haftaya 10 lira daha verecekmiş. O zaman oynarız. Şimdi param yetmiyor.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan.
Güzeldi bu.
Rico sevgili falan değil. Öyle bir şey olamaz.
Arkasındayım ya.
Olamaz.
Ne
Oldu aşkım?
Artık seninle sevgili olamam.
Ne oldu ki?
Babam izin vermiyor. Kendine iyi bak.
Ya <laughs> Sağ yine aynı tepki veriyorum.
Aga be. Tamam sevgililer. Sevgili ikisi ya. Lanet olsun, bunların olacağını bilseydim karışmazdım ya.
Ne oldu pay?
<laughs>
Babam izin verdi, artık sevgili olabiliriz.
Şimdi babaları ben miyim şimdi ya? Oo! Yallar bizi. Sevdikçe. Aa, Berat Ali.
Bana bulaşma, kendi hayatını yaşa. Umurumda değil.
Oha, çözünürlüğe bak. Ne oluyor lan?
Tamam. Efekt verdim kendime.
Deli ya.
I saw you crazy.
Ne oluyor? Anlamadım ki ben son ikisini. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için de gerçekten çok teşekkür ederim. Mutlaka like atmayı unutmayın. Burada bir önceki video var. Gidip izleyebilirsiniz TikTok videosu. Gerçekten çok güzeldi. Burada da TikTok videolarının bütün hepsi var arkadaşlar. Birçok video var. İzleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.